Allah razı olsun.
Zor günlerdi ama Sayın Bakanımızın da orada arkadaşlarımız buna gayret.
Zor günleri beraber yaşadıkları için kolay kolay unutmuyorlar. Allah bir daha yaşatmasın.
Tam ortaya geçmeyelim. Ya ben de geçelim. 50 civarında şeyi var ama. Memnunuz.
Allah razı olsun Hacı abi.
Bize şeref verdi.
Estağfurullah efendim.
Sayın Belediye Başkanımıza bir de
TOKİ Başkanımızdan
Burayı restoran, kafe gibi mi yapıyorlar acaba?
Bakanım şöyle 1100 metrekare bunun şey alanı var.
Bundan birkaç ay kadar önce de aslında asrın felaketi olarak nitelendirilse de bizim Müslüman Türk insanının 1000 yıllık Anadolu serüveninde karşısına gelebilecek olan en büyük felaketle de karşı karşıya kaldık. 18 ilimiz doğrudan etkilendi. 14 milyon insan bundan zarar gördü. Sadece bina olarak yıkılan toplam bağımsız birim sayısı 850 bin. Birçok insan evinden uzakta yaşıyor, konteyner kentlerde yaşıyor. İlk günden itibaren Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere bütün bakanlarımız, valilerimiz, kaymakamlarımız o bölgelerde görevlendirildi. Nihayetinde ben de o dönem AK Parti'de yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcısıydım. 810 belediyemiz var. Bütün belediyelerimizi o bölgeye sevk ettik. Hep birlikte bu yaraları sarmaya gayret ettik. Çok şükür bunda da başarılı olduk. O dönemlerde o bölgelere gelen yabancı misyon şefleri, karşılaştığımız bazı dışarıdan gelmiş olan büyükelçiler, eğer böyle bir felaket bizim ülkemizin başına gelseydi biz bunun altından kalkamazdık diye defalarca tekerrür etti, tekrar ederek söylediler bunları. Allah hamdolsun yaraları sarıyoruz. Şu anda 200 binden fazla konut inşaatı bitmek üzere. 250 bine yakın vatandaşımız beni desteklerseniz ben yerinde dönüşüm yaparım diyerek bizden maddi yardımda bulunmamızı istiyorlar. Biz zaten onun şartlarını açıkladık. Her bir evini yapmak isteyen vatandaşımıza 1,5 milyon lira, yarısı hibe, yarısı da 2 yıl ödemesiz 10 yıl vadeli, faizsiz şekilde de nasıl yardımda bulunacağımızı da izah ettik. Bu arada çelikten köy evlerimizi yapmaya da hızla devam ediyoruz. Çok şükür Türkiye ekonomisiyle, bunun dışındaki her bir alanda yapmış olduğu atılımlarla da Etrafımızdaki birçok ülkeyi kıskandırmaya da devam ediyor. Bir taraftan deprem hasarlarını sarıyoruz. Bunların altından kalkabilmek kolay değil. Bir taraftan bütün şehirlerimizde bu yatırım hamlelerini sonuna kadar destekliyoruz. Bir taraftan da çok şükür Türkiye mazlumun sesi olmaya da devam ediyor. Hepimizin ibretle takip ettiği, akşamları belki rahatça evimizde çorbamızı içemediğimiz, içimizin yandığı bir ortamı da dehşetle izliyoruz. Fakat bizim ülkemizin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın gayretleri bütün dünya kamuoyunu ayağa kaldırırken ne yazık ki güçlü ülkeyiz diyen Amerika gibi ülkeler, medeni ülkeyiz diye her fırsatta etrafa ders vermeye çalışan Avrupa Birliği ülkeleri o vahşeti izlemeye de devam ediyorlar. Kınamak konusunda bile çok ihmalkar davranmaya da devam ediyorlar. İnsanlar ölüyor, kadınlar ölüyor, çocuklar ölüyor, hastaneler basılıyor. Vahşi İsrail orada bütün vahşetiyle insanlık adına utanılacak işler yapıyor. Fakat ne yazık ki yine üzülerek söylüyorum, bütün o dünya ülkeleri bunları kınamaktan bile aciz vaziyette seyretmeye devam ediyorlar. Biz inşallah hakkın sesi olmaya devam edeceğiz. Doğrunun yanında olmaya devam edeceğiz. İyilerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Ve bu haklı mücadelede de üstümüze düşen ne varsa yapmaya da devam edeceğiz.